Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerinin dersine devam. Yahudiler peygamberlere karşı mevkifi, tavırları nelerdi? Çağrıcı, tevhid, dava ehli, Kur'an onlarda serdeder. Gelecekteki Yahudileşenler de aynen adım adım takip ederler. Kâle Teala nestaizu billah ve lekad ateyna Musa'l kitab. El kitap Tevrat'tır. Niçin ve lekad dedi, bu hangi lamdır? Lam-ı kasemi, cevabı kasemi mahzuftur. Lam-ı mevti'e diyorlar. Kat tüm Kur'an'da istisnasız tahkik ifade eder. Niçin gelir bu iki tekit beraber? Münkiri reddetmek içindir. Tevrat kesin gelmiştir. Onlar Tevrat'a teslim olmuyorlardı. Tevrat'ı kendine teslim ediyorlardı. Bizimkiler gibi Kur'an'a bağlılık yok. Tek tükler hariç. Kur'an'ı kendine uyduruyorlar. Hazreti Musa'ya kitap verdik. Ateyna dedi, azim bir kitaptır. Eliflam kemaliyeti ifade eder. Ve kaffeyna min ba'dihi bir rusul. Arkasında Resuller geldi. Vallahi çok Resul var. Hazreti Harun aleyhisselam dahi Resul'dur. Hazreti Musa'nın duasıyla, şefaatiyle oldu ha. En büyük kardeşlik payı bu. Hazreti Harun, Hazreti Musa dua etti, Resul oldu. Ne büyük bir rütbeyle değil. Min ba'di dedi, ba'dehu demiyor. Min iptidaiye hemen arkasında. Şimdi Yahudilerde Beni İsrail, Beni İsrail kavramı kaç kere Kur'an'da geçer? kırk. Subhanallah. Ben Beni İsrail'i Kur'an'da okurken hep erba'in geçer. Erba'in sene Tih'te kaldı. Erba'in yevm Hazreti Musa dağlara çıktı. Hep erba'in. Bakara suresinde de erba'inci ayette Beni İsrail bahsediliyor. Bu da acayip, öyle değil. Bakara suresi erba'ine bak. Beni İsrail geçiyor. Bir de erba'in kere geçiyor. O da acayip. Acayip bir Kur'an. Allah'ın Kur'an'a talebe eyle. Kalpleri buraya dönder. Ve ateyna İsa ibn Meryem'el beyinat. İsa İbni Meryem diyor. İsa niye İbni Meryem diyor ikide bir? Meryem hadime demektir ha. İbranice.
İbnullah diyeni reddetmek içindir. Onlar hep İbnullah diyorlar, İbn Meryem. Kur'an'da tek bir kadının ismi Kur'an'da geçer ismi Meryem. Erkekte tek bir isim geçer, Zeyd. Şu Kur'an'ı iyi öğrenecek. Ve ateyna İsa ibnel Meryem el beyinat. Beyinat cem'le getirdi ya. Beyine. Mucizeler. Davayı ispatlama. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın beyineleri, mucizeleri vardı. Ölüleri ihya etme de mucizesi var. Hastaları diriltme de var. Ve eyyednahu bi ruhil kudus. Ruhul Kudüs ne? Cibril-i Emin diyenler de var, öyle değil. Ruhul Kudüs o manevi Allah'ın desteği de olabilir. Çünkü kavram geniştir. Bir alim bir mana vermiş. İlla o mana olacak şekli yok da o da içine girsin. Çünkü Allah'ın kavramları geniş. İsa Aleyhisselam'ı destekledik. Ruhul Kudüs'le desteklendi. Cibril-i Emin özellikle anasına gitti. Nefehe fi ceybiha. Ceyb neresi? Hayır. Ceyb orası değil. Delik bazı fistanlarındaki bir delikten böyle üfürdü. Burası da ceyb sayılır ha. Ceybi de bileceksin. Allah'ın yardımıyla İsa Aleyhisselam tarihte olur mu? Evet olur. Hayvanlarda da bazen erkek olmadan doğuyor. İspatlandı. Bu harikulade zahiren ama kainatta vardır. Sonradaki bazı maalcı modernistler çıktı. Meryem Aleyhisselam'ın iki tane avreti varmış da şöyle yapmış da böyle yapmış da yalanları ver yansın yalan. Kezzabun eşir. Efe kullama ca'ekum rasulun bima la tehva enfusukum istekbertum. Püf noktaya döndü ha. Allah şimdi efe kullama ca'ekum Yahudileri muhatap tuttu. Ta dedesinden mütemerrit olanlar yavrularına kadar. O çizgiyi devam edenler, o ırkçılığı yapanlar, o faşistlik yapanlar. Siz dedi eleştiri, istifham-ı tevbihi inkari.
Ne kadar size Resul geldi de nefsinizin istemediği yerde itiraz ediyorsunuz ha. Yoksa nefsinizin, devletinizin, fikirlerinizin, ideolojilerinizin, sisteminizin istediği ibadeti yaparsanız normaldir. Şu andaki devletler de aynısını yapıyor ya. Dedi namaz serbest. Ama bizim düzene karışmayan namaz serbest. Öyle değil. Hakarlı birisi, tabii ben Hakarlıları tenzih ederim. Değerli insanları, değerli Müslümanları. Bir tane çobandır. Ömrü hep dağda geçmiş. Ezanın sesi yeni işitmiş. Dedi bu ne sestir? Köye fuceten gelmiş. Adam hep dağda, kömde yaşamış. Dedi vallahi bu ezan sesidir. Dedi kara keçilere zararı var mı? Şimdi adam kömde yetişmiş. Dedi yok. İstediği kadar bağırsın. Dedi. Bu namazın, bu orucun, bu zekatın düzene zararı var mı? Sistem Yahudi sistemine yok. Bağırsın hocalar, biz de para verelim, destekleyelim. İşte vaka bu. Hindistan'da işbirlikçileri ezan okudular. Hindistan kimin tarafından işgal edildi? İngilizler. Bu ne ezan sesi için İngilizler ses görmemiş. General dedi bu ne ses? İşgal edici, müstevli. Bunlar dedi böyle iki ezan okuyorlar, iki kelime, sonra iki rekat patlatırlar, evine giderler rahat rahat. Ama dedi ezanı yasaklarsanız zararı görebilirsiniz. Harekete geçerler. Vallahi dedi faydası mı çok, zararı mı bu ezanın? Bir de Arapçadır. İyi, Hindu nerede bilecek? Türkü Kürdü nerede manasını bilecek? Dedi bu ezanın faydası daha çok kararı çıktı parlamentodan. İngiliz'de ha, Hindistan'da bu iş oldu. Tarihte belgelidir. Karar İngilizler verdi. Bundan sonra birisi ezan okumasın. Cematsel olarak dedi. Bir grup beraber ezan okuyun. Şimdi faydası çok. Aynı sistem, aynı stil devam eder. Ama kaç kişi uyanacak? Yahudinin mantığını anlatıyor bu ayet. Efe kullema ca'ekum rasul bima la tehva enfusukuma. Bima tehva enfusukum e, bunu uygularlar. Çünkü başta ayet dedi, bazı ayetleri uygular, bazıları ayeti uygulamaz. Birisi çıktı Türkiye'de dedi, üç yüz ayet dedi vakaya uymuyor. Fikrimize uymuyor dedi.
İstekbertum. Bak tekebbertum demiyor ha. Şiddetle kibir küpüne bindiniz. Ziyadetül mebna tedüllü alel mana diyorum ya. İstekbertum. Allah'a karşı kibirlendiniz, böbürlendiniz. Peygambere karşı, İslam'a karşı, tevhide karşı baş kaldırdırdınız Yahudilere diyor. Kibir ne? Şeytan bir kere kibirlendi, şeytan oldu, öyle değil. Şeytan Allah'a inanıyor. Peygamberlere inanıyor. Kur'an'a inanıyor. Meleklerin arasında bir rivayete imamdır. Sahihse arada Allah ona kafir dedi. Ya Allah'la konuşuyor, Allah ona kafir dedi. Ve kâne minel kafirin ayet var. Demek sen Allah'a inansan, peygamberlere inansan, meleklere de inansan, tevhid inancına sahip olmadığı müddetçe tağutlara la tevhidül uluhiye, sen yine küfür çukurundan çıkamazsın. İstekbertum. İllet budur ha. Buna hangi küfür derler? Küfrü istikbari. Şeytanın kafirliği nereden kaynaklaşır değerli kardeşim? Şeytanın küfrü inkarı değil. İnkar desen şeytana hakaret. Kur'an'da en çok Allah'la konuşan şeytandır. En çok peygamberlerden Musa Kelimullah aleyhisselamdır. Ama şeytan ondan daha fazla konuşuyor. Kale, kale, kale. Kur'an'ı oku. Allah'la en çok konuşan bir de kale inni ehafullah. Şeytan dedi, Allah'tan korkarım dedi. İki kere de tekrarda böyle de diyor. Bir kere ırkçılık yaptı ha. Halakteni min nar ve halaktahu min tin. Hazreti Adem'den ırkım daha üstündür. Ben dedi damarlarımdan bir memne kanı geçer dedi. Bizim ırklar faşistler diyor ya. Terbiyesiz herifler, cehennemin kömürleri. İstekbertum. Şeytanın küfrü inkari, cuhudi değil. Şeytan asas küfür bir mana inkar oraya hiçbir cürüm işlemedi. Ömründe bir kere ırkçılık yapmış, faşistlerin babasıdır. Bir de secde-i tahiyye yapmadı ha. Secde ibadet Adem'e yapılmaz aleyhisselamın. Secde-i tahiyye Rabbim buyurdu, melekler itaat etti, o yapmadı. Şeytanın cürmü bu. Şeytanlaştı. Evvela iblis idi, secde yapmadı diye tahiyye secdesi, saygı secdesi şeytane, şeytan oldu.
Asrımızın küfrü de istikbari mi, inkari mi? Komünistler, ateistler, agnostiklerden hariç onlarınki inkaridir. Allah yok, peygamber yok, kıyam bilmem ne yok. He? Fakat genel toplumun batıdan gelen ideolojinin erbabı, eshabı istikbaridir. O yoksa Allah'ın kanunları reddetmez bu. Sağcıdır. Zinhar bir kavramı düzeltmek isterim. Münafıklar illa İslam devletinde olur cümlesi yanlıştır. Menfaat olursa münafık olur. Böyle diyeceğim. Adam oy almak için her çeşit boyağıyla, boyakla boyalanır. İslam devletine tek münafık olur cümlesi galibendir. Bu cümleleri düzelt. Ve illa sen münafık kavramı sağcılardan uzaklaştırsan, sağcılar din adıyla seni sağarlar, zulüm olur. Sağcıları münafık kategoriden kurtarmak yanlış bir vurgulama. Kur'ani kavramları doğru anla. Doğru, genelde Mekke'de olmuşlar. Genelde, ama menfaat görse yine aynısı olur. İsterse devlet olsun olmasın. Menfaatın çatıştığı yerde, çakıştığı yerlerde münafık yetişir. Devlet olsa olmasa. Orada da menfaat esas, burada da menfaat esastır. Demokrasi mutlaka çoğunluğun dinidir. Yüzde elli bir ne dese o. E adam da yüzde elli biri kazanmak için her film çevirmez mi? Münafık niye yetişmesin? Esas demokraside münafıklar daha çok. Böyle bileceksin. Ne yaptınız? Fe feriken kezzebtum. Feriken içinde taife demedi. Müslümanları bölerler, tefrika ederler. Muvahhidlerin arasında tefrika göbresini atarlar. Ehli imanı birbirine girdirirler insanları. Tefrika, ferika. Fark yapar, dağıtır. Kezzebtum, şeddeli geldi, dikkat edin. Karşı geldiniz, çağrıcıları tekzip ettiniz, peygamberlere karşı geldiniz. Peygamberler yalancıdır. Yalancı diye kampanya açtınız. Devlet koluyla, toplum koluyla, cemaat koluyla durmadan ittihamları yönlendirdiniz o çağrıcılara. Teröristtir, gericidir, yobazdır, neler neler. Çağın Yahudileri de aynı değil midir?
Ve ferikan taktulun fiili mudari kullandı. Ferikan kezzebtum madidir. Kezzebtum. Ve ferikan bazıları de taktulun bazı peygamberleri de öldürdünüz. Taktulun fiili mudarini kullanıyor. Bir canlandırıyor. Görün beşaatini, vekahatini, pisliklerini, istihdar, canlandırmadır fiili mudari. Bir taraftan da bu katul kital devam eder. Bunlar gelecekte de çağrıcıları ehli imanı durmadan öldürürler. Yahudi ve onların yolunda giden Yahudileşenler. Yahudilik sırf Beni İsrail'e bağlıdır demek büyük bir zulümdür. Yahudilik bir kanser hastalığıdır. Her ümmette yayılabilir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yedibbu fikum da'ul ümem dedi. Hadis sahih. Yahudilik size dağıtılır, yayılır. Gelecekte adım adım ziraen bi zira, şibren bi şibir Yahudileşirsiniz. Onlar da çağrıcı peygamberlere karşı tevhid ehli, siz de öylesiniz. Onlar da yalancı, tekzip, iftiracı, siz de öylesiniz. Çok çok bir tane genç yakalayın, öküzün altında buzağı ararlar, öyle değil. Bu hangi örgüte bağlıdır? Hatırlıyorum, Fethullahçılar beni alırken ömrümde ben örgüt nedir bilmem, örgüt zaten mantığını da kabul etmem. Türkiye'ye döndüm, Şam'dan Londra'ya giderdim. Geldiler, beni götürdüler. Suçum ne? Dedi hakime anlatırsın. Fethullahçılar. Bir kumpas. Hakime suçum ne? Savcıya anlatırsın. Savcı efendi suçum ne? Dedi polise anlatırsın. on sekiz kişi tanımadığım adamları bana mürit yaptılar. İçerideydim zindanda. Bir tane polis, biraz Allah'tan korkan bir polis varmış demek. Palevi Hoca kimdir dediler, beni gösterdi. Tabii benim odam ayrı, beni başkan yapmışlar ya, mahsus. Örgüt başkanı. Dedi hocam ben yukarıdayken dedi, kendi aranda senin hakkında karar verdiler. on beş sene ceza yatırılacak. Bunu hakime sırf dedirtirler o kadar. Hepsi dedi senaryodur. Kum, kumpastır. Yapar. Namaz kılanlara da inanma. Tevhid ehli olmadı müddetçe. Oruç tutana da inanma. Allah'ın dinine teslim olmadıkça. Örgütlere de inanma. İçinde havfullah olmadıkça.
Ve kalu, dediler ki niçin bak peygamberleri öldürür? Taktulun fiili müdari gelecekte de devama. Kezzebtum kadar bitmedi bu iş. Kulubuna gulfun. Bizim kalbimiz ilimle dolu. Birinci mana bu. Biz zaten biliriz. Bizde vaklak yok mu? Hocam dedi bize vaaz verme, zaten biz biliriz. Nice radikallar bu hastalıkla hastalanmış. Nice sofiler kafası kirada öğrenmek istemiyor. Gulfun, kalpler kapalı. Bir taraftan kapalı, bir taraftan dolu. Nasihat da kabul etmiyor ha. Kulubuna gulfun ne demek? Nasihat yok. Nasihattan anlamaz ki. Bel la'anehumullahu bi kufrihim. Allah onlara lanet etmiştir. Yani rahmetinden atmıştır demektir. Adam diyor hocam Allah lanet eder mi? Eder. Sen benim rahmetimden uzaksın diyor. Sen ne anladın lanetten? Sen benim rahmetime müstahak olan bir şahs değilsin. Bir grup değilsin. Bir ümmet değilsin. فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ. Çok azı mümin olur. Orada ma tekittir inşallah söyler. Ma zaide yoktur. Kur'an'da fazla eksik olamaz. E şimdi kitap geldi. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Kitap geldi, kitabın nekire geldi. Azim bir kitap Tevrat'tır. Ya da şu anda Kur'an'dır. Min indillah, Allah tarafında gelmiş. Musaddikun lima ma'ahum. Yok, Kur'an geldi. Bak Kur'an geldi. Kitabın burada Kur'an'dır. Musaddikun lima ma'ahum'dan anlaşılır. Tevrat'ı tasdik eder. İncil'i tasdik eder. Ne konuda tasdik eder Kur'an? İtikat yönleriyle tasdik eder. Kırmızı çizgileri tasdik eder. Şeriatlar bazı noktalarda değişir, anladın? Din hiç değişmez. Hazreti Adem'den kıyamete kadar bir din var. Onun için din kavramı iki yüz doksan küsür geçer Kur'an'da. Hepsi müfrettir. Hiç tesni dinan gördünüz mü? Kur'an oku. Edyan-ı semaviye demesi cem'le yanlıştır. Edyan-ı semavi olamaz. Kur'an, Tevrat ve İncil'i destekler. Bazı yerlerde muheyminun aleyhima nesk eder. O da ayettir ha, muheymin. Bazı yerler nesk eder. Fer'i noktalardan nesk eder ha.
Ve kânû min qablu yesteftihûne alellezîne keferû. Kafirlere diyorlardı ki gelecekte bir kitap gelir, peygamber bizi destekler, o kitabı alır, size fütuhatlar, fütuhatlar uygularız. Size galip geliriz. Ehli küfre öyle diyorlardı, müşriklere öyle diyorlardı. Şimdi Medine dolu Yahudi. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا. Kitap geldi mi? Geldi. Tevrat'a geçiyor mu? Ma arafu demek Tevrat'a geçer. İncil'de farklı. Ahmet. Tevrat'ta açıkça hem de on beş yerde geçer takriben. Allahu Ekber. Keferu bihi, karşı çıktılar. Bu kitap Allah'ın değil dedi. Çünkü dedi ırkımız bir değil ya. Biz İbriz. Bu kitap da Muhammed'e geldi. Bu da Arap'tır dedi. Teslim olmam. Irklar değişik. Bundan dolayı da kitaba teslim olmadılar, öyle değil. Neden? Irkçılıktan dolayı. Yahudilerin ahireti kaybetmenin nedeni de ırkçılıktır. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Ehli küfre lanetullah hakkıdır. Şimdi Allah niçin lanet okudu? Adam kendisi lanetlidir, mel'undur. Allah'ın kanunları kaldırıyor. Allah'ın kitabını reddediyor. O kitap geleceğini de biliyor. Alimlerinden işitmiş. Tevrat'ında görmüş. İncil'de vasıfları görüyor. Hatta o vasıfları da tahrif ediyor. Bu mel'un değil midir? Onun için Allah lanetullahi alel kafirin. Bu ehli küfre zaten lanet hakkıdır. Bu da azabın kelimesinin ıstılahıdır. Barakallahu fikum ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.